Merhaba dostum. Tam zamanında geldin. Senin için güzel bir ipucu hazırladım. Seni hiç yormadan doğruca sandığa götürecek. Ama ipucundan önce bakalım kaç kişi sandığın peşine düşmüş ve onu en hızlı kimler bulmuş. Pusulayı 96 kişi bulmuş dostum. Aferin size tilkiler. Aferin. Çok çalışkansınız. Gördüğün gibi dostum, sandığı arayan çok fazla tilki var. Şimdi onların en hızlılarını tanıyalım. Bakalım aralarında sen de var mısın? Tuna Tanrıverdi, Yusuf Tahir Sağır, Şamil Cevher, Mehmet Nail Keskin, Fatma Afra Sağır, Mehmet Duran, Muhammed Akif Ugan, Betül Balçı, Zehra Yıldız, Türkalp Tanoğlu. Eğer adım bu listede yoksa hiç üzülme dostum. Çünkü bugün işini kolaylaştıracak çok iyi bir ipucu vereceğim. Tabii ipucundan önce şifreyi not etmelisin. 3209. Şimdi vereceğim ipucunu iyi dinle. İnan bana dostum, bugünkü sandık hiç de uzak bir yerde değil. Aradığımız kişi devletin birçok kademesinde çalıştı. Resmi görevle yabancı ülkelere gitti ve farklı şehirler gezdi. Bugünkü sandık bu şehirlerden birinde gizli. Şehir, Türk denizci Çaka Bey tarafından 11. yüzyılda Selçuklu topraklarına katıldı. Bu liman kenti Osmanlı İmparatorluğu döneminde en önemli ticaret merkezlerinden biriydi. Bu şehre ulaştığında oradaki sandığı bul ve içindeki bilmecenin cevabını bana yolla. Sandığı bulmak için acele etmelisin dostum. Neden mi? Biliyorsun, sandıkları en hızlı bulan kişi haftanın sonunda bir internet bilgisayarı kazanacak. Eğer oyuna yeni başladıysan ya da eski sandıkları bulamadıysan hiç üzülme. Önceki ipuçlarını www.tilkitakipte.com veya www.trtçocuk.com adresinde bulabilirsin. Ama şimdi acele etmelisin. Yarın yine aynı saatte TRT Çocuk'ta buluşmak üzere. Hoşça kal.